Herkese merhaba, ben Onur Koyuncu. Sizle beraber İstanbul'un bilinmeyen yerlerini gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Haliç Tersanesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi arkada tadilatta olan gemiler var, restore edilen gemiler var. Ama bugün sizle beraber tersaneyi değil, İstanbul sanatı gezeceğiz. İçeride gerçekten bizi çok sürpriz eserler bekliyor. Sanata doyacağımız bir gün olacak bizim için. İsterseniz gelin yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. İlk olarak böyle İstanbul Sanat yazılı büyük bir yapı bizi karşılıyor. Burası arkadaşlar sanat merkezinin müze alanı. Müze alanı dediğime bakmayın, müze alışveriş alanı, yani müze market gibi bir şey. Buradan gelip alışverişinizi yapabilirsiniz. Ufak ufak burayı göstereyim önce size. Arkadaşlar bugün pazartesi olduğu için e, tüm müzeler biliyorsunuz pazartesi günleri kapalı. Biz de çekim yapmak için kapalı bir günü seçtik. Rahat rahat size gösterelim ve insanları rahatsız etmeyelim diye. E, bu alanda işte müzeye ait eserler var. Onları görebiliyorsunuz. Sergiye ait eserler var. Onlardan satın alabiliyorsunuz. Şöyle kitaplar falan var. Fatih Sultan Mehmet'in hayatını anlatan anahtarlıklar, küçük hediyelik böyle mumluklar falan var. Küçük tatlı eşyalar var. Bunlardan alabilirsiniz. Normalde burayı en son göstermek lazım ama ben ilk gösteriyorum. Hızlıca sergi alanına doğru geçelim. Şimdi müze marketi alanından çıktık arkadaşlar. Sanat galerisinin olduğu yere doğru geldik. Ee, içeriye girmeden önce şöyle de ufak bir bilgi vereyim size. Burası dünyanın işleyen ilk tersanelerinden biri. Hala devam eden yaklaşık altı yüz yıllık bir tarihe sahip. Burası da eskiden tersane alanıymış. Arkadaşlar şimdi serginin olduğu alana geldik. Burada içeride bizi karşılayan koleksiyonlar var. Onları görüyorsunuz. Bilge koleksiyonu. Ekrem İmamoğlu'nun da koleksiyonu varmış içeride. Şimdi gelin şuradan yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. Bugün belli ya, sanata gerçek anlamda doyacağımız bir gün olacak. Bilerek kapalı olduğu bir gün seçtik ki e, insanları da rahatsız etmeyelim. Normalde bu tarz yerlerde konuşmamanız daha önemli insanların eserlere yoğunlaşması açısından. İlk başta bizi böyle bir portre eserler karşılıyor. Burada bir Vecih Bereketoğlu'nun portresi varmış. Otoportreymiş bu arada arkadaşlar eser.
Yani bu alanda gördüğüm çoğu eser Namık İsmail, bu da otoportreymiş. Bu gö- duvarda gördüğümüz muhtemelen çoğu eser arkadaşlar otoportre. Yani kendi eserlerini kendileri yapmışlar sanatçılar burada. Bu alt kattaki sergi arkadaşlar genel olarak şeyi anlatıyormuş. Nasıl diyeyim? Ee, Cumhuriyet'in ilanından sonra ve o süreçten bin dokuz yüz yetmişlere kadar geçen dönemi anlatan eserler bu alt kattaymış. Birazdan üst kata çıkacağız. Bir de en arka tarafında bir alan daha var. Oraya gezeceğiz arkadaşlar. Şurada bir alan var. Şuraya bakalım. Her yeri de göstermedim size girdiğimiz andan itibaren. Böyle yüzeysel olarak bir görün istiyorum. Kendiniz gelip daha detaylı bir şekilde gezebilirsiniz arkadaşlar. Ağaçlı yol deyince aklıma direkt şey geliyor. Atatürk Arboretumu var. Çok güzel bir orman. Gitmediyseniz kesin gidin. Bir de Büyük Dere Fidanlığı var arkadaşlar. İ B B restorasyonuyla hayata kazandırılan bir alan oldu. Orada da bir ağaçlı yol var. Orayı da kesin gidin bakın. Burada bir eserimiz var. Gene soyut çalışılmış bir eser. Bakayım ismi var mı? Zeki Faik İzer'in bir eseri Endişeli Kuş. Endişeli kuşsa bu eserde bir kuş vardır. Şöyle bir dikkatli baktığımda uzaktan bakmak gerekiyor kuşu görmek için. Evet, sanırım şurada böyle bir baş kısmı ve etrafı açılmış kanatları var gibi bir şey gördüm ben. Bu arada buradaki yazıyı görmesem, hani bu no name bir eser olsaydı bütün gün o kuşu arardık yani. <laughs> Evet, burası da Galeri üç diye geçen bir alan. Burada biraz daha böyle sesli bir ortam var. Muhtemelen dijital eserler falan da vardır bu katta. Ama daha günümüz eserleri muhtemelen bin dokuz yüz yetmiş ve sonrası olabilir. Az önce gezdiğimiz alan bin dokuz yüz yetmiş ve Cumhuriyet döneminin başlangıcıydı. Bu eserler de arkadaşlar böyle bin dokuz yüz yetmişten daha günümüze kalan, günümüze kadar gelen eserlerin olduğu bir yer.
Ya asıl eserler üst katta. Yani bunlar da çok keyifli ama serginin göz bebeği arkadaşlar asıl üst katta. Birazdan oraya çıkacağız. Burayı yavaş yavaş bitirelim. Biraz hızlı bir şekilde göstermek istiyorum size. Bu tarafa geldiğimizde dijital bir alan var. Daha çok videolar falan da karşılıyor bizi. Aynı zamanda heykeller de var burada görebileceğiniz. Bu bir pazar, Osmanlı pazarı mı? Deve güreşi. Mevlüt Akyıldız'ın bin dokuz yüz seksen dört yılında yaptığı deve güreşi. Zaten burada şeyleri görüyorsunuz. Var mıydı eskiden ya öyle? Ben deve güreşi yapılıyor muydu pazar alanlarında? Böyle alanlarında etkinlikler oluyor muydu bilmiyorum ama yağlı güreşi biliyorum da <laughs> deve güreşini ilk defa duyuyorum bu arada. Bala Sokak Pilavcısı. Gel. Asıl size göstermek istediğim yere geçelim arkadaşlar. Şimdi serginin üst tarafına birlikte geçelim. Arkadaşlar o girişte yan tarafta büyük bir tane daha bina vardı. Bahsettiğim performans sanatları alanı. Orası da bu gördüğünüz maketteki gibi olacakmış. Gayet büyük bir alan. Arkadaşlar bu katta da Osmanlı tarihinden Cumhuriyet dönemine kadar olan alanı gösteriyor aslına bakarsanız. Göreceğimiz eserler o şekilde olacak ve bütün eserler kronolojik bir sıraya göre ayarlanmış. İbrahim Çallı'nın Makbule Kara'yı çizdiği bir tablo. Biraz daha modern, modern İstanbul kadınını anlatan bir eser aslına bakarsanız. Giyimi, kuşamı baktığınızda o dönemin izlerini taşıyor. Arkadaşlar bu alanda Tevfik Fikret'in eserleri var. Tevfik Fikret bir şair olarak biliniyor. Bir edebiyatçı olarak biliniyor. Ama kendisinin yaptığı çizimler de var. Aynı zamanda resme de ilgisi varmış. Olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi oldukça da başarılıymış yani Tevfik Fikret.
Tevfik Fikret demişken şöyle bir şey de hemen belirteyim. Aşiyan Müzesi'ni gezmediyseniz arkadaşlar kesinlikle gidin gezin. Tevfik Fikret'in evini bir görün. Gerçekten muhteşem bir manzarası var. Ee, Aşiyan'da bir tepede bir ev. Tamamen ücretsiz bir şekilde gezebiliyorsunuz. Bunun bilgisini de vereyim. Ve çok keyifli bir manzarası var. Gittiğinizde pişman olmazsınız yani. Bunlar da Tevfik Fikret'in yapmış olduğu resimler. Bu arada kimse muhtemelen bilmiyordur Tevfik Fikret'in bu yönünde olduğunu. Ama resme ilgisinin ve oldukça da başarılı olduğunu görebiliyoruz bu eserlerde. Asıl görmemiz gereken yere geldik. Bu arada bu gezdiğimiz alanların bir de yan tarafları var. Ama sizi çok oyalamamak adına oraları göstermiyorum. Gelip kendiniz görün. Feyhuman Bey'in gene yapmış olduğu bu sanırım Kanuni Sultan Süleyman'ın bir tablosu. bin dokuz yüz kırk dört yılında yapılmış bir eser. Burada yine Kanuni Sultan Süleyman'ın bir eseri var. Şurada böyle çok dikkatli baktığınızda Soli, Soliman gibi bir şey yazıyor. Solimanus mu yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Muhtemelen o dönemde Süleyman demek olabilir. Bu arada şurada gördüğümüz iki eser ve tartışmalara yol açan asıl eserlerden biri bu. Bu eser aslına bakarsanız kim tarafından yapıldığı belli değilmiş. Ama Gentile Bellini'nin bir eseri olduğu düşünülüyor. O da çizim tekniklerinden dolayı. Bir de o dönemler böyle ikili portre şeklinde yapılan bir eser yokmuş yani. Oldukça değerli ve kıymetli bir eser. O yüzden bakıyorsunuz camın arkasında direkt böyle koruma altına almışlar. Ve bu eserler tamamen orijinal arkadaşlar. Diğer eser de aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Evet, bahsettiğimiz Fatih'in portresi bu. Bellini tarafından yapılmış, gene İtalyan ressam. İstanbul'a geldiği dönemde iki ay kadar kalmış yaklaşık. Fatih portresini yaptırmış. Zaten yenilikçi padişahlardan biriymiş kendisi. Hani sanata olan ilgisi de yaptırdığı portreden anlaşılabiliyor gördüğünüz gibi. Ama bu eserin orijinali değilmiş arkadaşlar bu. Bu replika bir eser. Ee, onun bilgisini de vereyim size. Fatih'in madalyonu.
Bu madalyondan toplamda dört tane var diye biliyorum ben. Ee, biri de burada sergileniyor. Diğer üçünün nerede olduğundan emin değilim. Ve madalyonun üzerinde resmedilen şeyler arkadaşlar, figürler Fatih'in son döneminde aslına bakarsanız gerçekliğini yansıtan görseller. Bak orada at, o tarafta baktığında at üstünde bir Fatih görüyoruz. Bu taraftaki suretine baktığınızda madalyonun böyle biraz daha sanki yaşlı gibi, sanki son dönemlerinde en gerçekçi anını yansıtan bir çizim gibi. Evet, Fatih'in madalyonunu da size göstermiş oldum. Şimdi bunları gösterdim diye sakın buraya gelmemezlik yapmayın. Çünkü burada görülebilecek daha bir sürü eser var arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağıya gezelim. Bir tersane alanının bahçesini bir görelim. Kafesi varmış dışarıda. Ufak ufak o kafeyi bir gezelim. Restoran oluşum sürecindeymiş. Oradan bahsedelim ufak ufak. Bir gezelim. En son kapanışımızı kafemizde bir çayımızı alarak yapalım arkadaşlar. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi sergi alanından çıktık. Ee, bu açık alanda konserler, etkinlikler falan yapılmaya devam ediyormuş. Bu hemen sol tarafımda gördüğünüz bina restoran olacak yakın zamanda. İçeride tadilatlar daha devam ediyor. Şu arka tarafımızda kafe alanı var. Orayı aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Gelin şimdi kafe alanına doğru geçelim. Eğer verirlerse bir kahvemizi falan içelim. Ama bugün pazartesi, zannetmiyorum bir şey vereceklerini. Ee, en azından içeriği size bir göstermiş olurum. Nedir ne değildir fikir sahibi olun. Şimdi kafe alanına geçtik arkadaşlar. Ee, ilk gördüğüm oldukça modern tasarlanmış, keyifli bir alan olmuş. Ama dediğim gibi şu an pazartesi günü olduğu için müzeler ve burası da kapalı. Sergi alanıyla birlikte burası da aynı zamanda açılıyor. Şurada bir bahçesi var hemen. Teras gibi bir alan. Gelip kahvenizi, çayınızı buradan alıp uygun fiyatlara. Bu arada çay ücretsizmiş. Onun da bilgisini size vereyim. Ücretsiz bir şekilde gelip burada çayınızı içebiliyorsunuz. Böyle tersane manzarası, tersane manzarasına karşı bu şekilde oturup kahvenizi, çayınızı burada yudumlayabilirsiniz. Hemen kafenin üst tarafında da bir alan var. Size orayı göstereceğim. Burası aileler için çok önemlidir. Çünkü niye aileler için önemli? Hemen ondan bahsedeyim. Çünkü çocuk atölyesi olacakmış arkadaşlar orada. Üst katta öyle bir alan olacak. Yani gelip burada çocuğunuzu bırakıp aşağıda çayınızı kahvenizi içebileceğiniz bir alan var. Gel yukarı çıkalım şimdi.
Burası da keyifli bir alan. Şu an bitmiş vaziyette. Etkinlikler ufak ufak burada da başlayacak arkadaşlar. Bir sürü oyuncak var. Ben bile gelip burada oynarım ya. Ama öyle izin vermezler <laughs> muhtemelen yetişkinler için arkadaşlar. Öyle bir şeye kalkışmayın. Burası da çocuklar için. Çayımızı alamadık ama devam edelim. Kapanışı yapalım. Gel. İçeride ne var diye çıktığımız bir yolda bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizle beraber İstanbul sanatı gezdik. Haliç Tersanesi'ni elimden geldiğince size göstermeye çalıştım. altı yüz yıllık bir tarih. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.